Herkese merhabalar. Bu videomuzda aslan burçlarının kendilerine has spesifik özelliklerini ana maddeler halinde artı ve eksileriyle konuşuyor olacağız. Videomuza geçmeden önce beğeni tuşuna basar, kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini aktif hale getirirseniz çok mutlu olurum. Böylece göndereceğim, yükleyeceğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Evet, aslan burçları etkileyici ve gösterişlidir. Lider bir burçtur. Lider özelliklere sahiptir. Kendilerini çok beğenirler. Lider vasıflarına sahip oldukları için hep önde olmak isterler. Gözde olmak isterler. Kendi bakımlarına, üst başlarına, evlerine ve arabalarına çok önem verirler ve gösterişli, dikkat çeker olsun isterler. Hep önde ve dikkat çekici olmayı istedikleri için de geri planda kalmaktan hiç hoşlanmazlar. Zevklidirler, cömerttirler, paylaşımcı ve fedakardırlar. Eğlenceyi çok severler, keyifli insanlardır. Sahne insanıdırlar. Sanatçı ruhlu kişi oldukları için alkışı da severler. Bir o kadar da kırılgandırlar, hassastırlar. Ağlarlar ama asla belli etmezler. Çok gururludurlar. Yenildiklerini asla kabullenemezler. Yerine göre dan diye lafını söyleyebilir, çekinmezler de. Güzel bir elbise veya araba almak istiyorlarsa kilometrelerce, yüzlerce kilometre ileriye gidip üşenmeden onu alıp gelebilirler. Güzele aşıktırlar. Gösterişliği severler. Kendilerinde mutlaka olmasını istiyorlarsa engeller bile çıksa mutlaka onları aşıp alıp gelebilirler. Aslanlar avcıdır. Doğada da olduğu gibi kendileri avlamak isterler, avlanmak değil. Kendileri seçmek isterler, seçilmek değil. Aradığı aşkı bulduysa, flörtöz yapıda olsalar bile asla aldatmazlar. Aynı zamanda aldatılmaya da hiç gelemezler. Yani çeker gider, arkasına bile dönüp bakmazlar ve unuturlar. Dominant, güçlü ve sağlam bir karakterleri vardır. Sabit fikirlidirler ve fikirlerinden asla vazgeçmezler. Güçlü bir eş, dost ve partner olabilirler. Uğurlu renkleri altın sarısı, turuncu, uğurlu sayıları 1-4, uğurlu günleri pazar, uğurlu taşları safir, pırlanta, yani bir aslana da zaten pırlanta yakışabilir. Çiçekleri orkide, sarıgül, krizantem ve koku olarak da onları ifade edecek kokularda portakal çiçeği, misk ve yasemindir.
Şimdi çok gösterişli veya eğlenceli bir kişilikte demiştik aslanlar için. Diyebilirsiniz ki ben bir aslan tanıyorum ama öyle değil. Çok sakin ve utangaç bir yapıda. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum özellikle. Bizim sadece Güneş burcumuz yok, yükselen burcumuz yok. Bunun haricinde Ay burcumuz, Mars burcumuz, Venüs burcumuz da var. Bunu unutmayalım. Doğum haritalarımızda hepsinin ayrı ayrı etkilerini alıyor olabiliriz. Diğer burcumuz daha baskın etki veriyor olabilir. O yüzden bunları da mümkünse unutmadan yaklaşımda bulunalım diyorum. Ayrıca bir kişinin burcunu biliyor olmamız, özelliklerini biliyor olmamız, onunla iletişimde, onunla kuracağımız bağlarda, bu bizim eşimiz olabilir, partnerimiz olabilir, çocuğumuz olabilir, patronumuz olabilir. Eğer burcunun özelliklerini artısıyla eksisiyle biliyorsak, ona göre davranırsak veya davranmazsak, istemediği şeyleri yapmazsak veya hoşlandığı şeyleri yaparsak 1-0 zaten başarıda öne geçmiş olacağız ve mutluluğu böylece yakalamış olacağız. Bunu da unutmayalım lütfen. Evet, mutluluk, huzur, sağlıkla geçireceğiniz günler temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.